Hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber bir poşet dolusu BİM kırtasiye ürünü açacağız. Yani bu sene gerçekten BİM çığır açmıştı. Çünkü çok güzel ürünler getirmiş. Her sene BİM'den alışveriş yapan birisi olarak bu sene en beğendiğim sene oldu. Gerçekten tebrik <laughs> ediyorum BİM'i. Bu arada beni TikTok'tan takip etmiyorsanız TikTok hesabım burada. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Fiyatlarını ya söyleyeceğim ya da ekrana yazacağım. Yani iki şekilde de bileceksiniz fiyatları. Şimdi poşetin içine elimi daldırıyorum ve ilk çıkan şey alalım. Bu ne? Defter. Arkadaşlar defterleri direkt çıkartıyorum. Çok poşet sesi geliyor değil mi? Kusura bakmayın. Defterlerim bu şekilde. Gerçekten güzel defter bulamadım ama lazım olduğu için almam lazımdı. Bu şekilde 72 yaprak kareli aldım. Bu ne? 72 yaprak kareli yine kareli. <laughs> Bu da 120 yaprak kareli. Bu şekilde 3 tane defter aldım. 72 yaprak olanların fiyatı 40 TL, kareli olanların fiyatı da 49 TL'ymiş arkadaşlar. Bunların da tanesi 139 TL'ymiş. Açmayacağım bu arada. Çok uğraştıracak çünkü bizi. Şimdi de iki tane poşet dosya aldım. Biri bu şekilde çıt çıtlı, birisi böyle fermuarlı. Geçen sene bunu çok kullanmıştım. Sonra maalesef yırtıldı. Bu sene ikisinden de aldım. Çok güzel değil mi ya? BİM ne yapıyorsun? Çok tatlı. Bu dosya 10 TL, bu dosya ise 20 TL'ymiş. Şimdi sıradaki ürünümüz. Şaka mısın sen? Arkadaşlar notebook seti. Geçen sene almadığımı çok pişman olmuştum. Ama bu sene elimde ve çok güzel deseniyle. Açacağım bu arada bunu. Çünkü çok güzel. Ben açıyorum. Büyülendim yani. Çok güzel. Şuna bakın. Direkt kapağı da çok kaliteli bu arada. Açıyorum. Bir dakika. Heyecandan açabilirsem. İlk ben göreyim. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı. Şunun tipine bakın. Bu arada burada jelatin var. Burada ne var onu çok merak ettim şu an. Zarf var herhalde. Abi içi çok tatlı. Gerçekten aldığım en iyi 130 TL, yani 130 TL'ymiş bu arada. Çok beğendim. Bu arada şurası da çıkıyor kağıt bir şekilde. Bayıldım. Bayıldım. Şimdi benim ikinci favorime geçebilir miyiz izninizle? Nesin sen? Ben buna ne not alacağımı yemin ederim bilmiyorum ama aklıma geldikçe bir şeyler not alacağımı biliyorum. Şaka mısın sen? Bu şekilde kulaklarından asılabiliyor. Ve çok uygundu diye hatırlıyorum. Bakayım hemen. 25 TL'ymiş. Daha bir sürü deseni vardı. Eğer kullanırsam net ikincisini de alırım. Ama çok tatlı. Tamam. Bir şeylerin tatlılığından bahsedip videomuzu uzatmayalım. Hemen geçelim. Bu şekilde defter aldım. Yani bu defterler 5-6 senedir istisnasız her BİM alışverişimde aldığım defterler. Birinin deseni bu şekilde, birinin ise deseni bu şekilde. İkisi de kareli bu arada. Çizgili olanı da var da çizgili olanını zaten kullanmıyorum. 80 yapraklar bu arada. Fiyatını bulamadım ama 40 TL diye hatırlıyorum. Bu şekilde ikisine de bayıldım. Bir de az önce gördüğünüzün bu şekilde büyük versiyonunu aldım. Bu deseni bu sene çok beğendim. Gerçekten her şeyi bununla yapabilirdim ama çok güzel yani. İçini göstereyim. Aa, içi çizgiliymiş. Tüh, hiç fark etmedim. Ama olsun, çizgilim yoktu. Bir tane de çizgilim olsun. Bu da 110 yaprak. Bu defterin fiyatı ise 59 TL'ymiş arkadaşlar. Yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz ama en güzellerine yaklaşıyoruz. Çünkü ufak tefek alışverişler. Bu Study'nin 8'li simli fosforlu kalemi. Nesin sen? Disney falan mı? Şuna bakar mısınız arkadaşlarım? Açacağım. Tabii ki de açacağım. Orada açamadım çünkü. İçime dert oldu. Nasıl olduklarını bilmiyorum ama kötü olma gibi bir ihtimalleri yok zaten. İnanılmaz güzel. Şöyle elime sürdüm ama. Yüzünüzü highlighter olarak kullanabileceğiniz, şaka şaka. Ama çok güzelsin sen. Bayıldım sana. Çok güzel. Bu da 119 TL'ymiş arkadaşlarım. Çok güzel ya. Ne güzel alışverişler yapmışım ben. Bizde kalem alışverişi biter mi? Bitmez. Patili dörtlü fosforlu kalem ve yani toplam 8 renk oluyor. Çok yaratıcı <laughs> tasarımlar. Şunun tipine bakın arkadaşlarım. Bunu açamayacağım. Ama şuna bir bakın. Yiyeyim mi seni? Yanlış anlamadıysam 60 TL'ymiş. Gerçekten çok uygun bu arada 8 adet kaleme göre. Ve tipe bakın şunun. Şunların tipine bakın. Bu şekilde uçlu kalem aldım. Şunların güzelliğine bakın ya. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Tanesi 20 TL'ymiş galiba arkadaşlarım. Burası da hareket ediyor. Allah'ım yiyeyim mi seni? Sıra geldi o büyük dosyaya. Yapışkanlı not kağıtları. Hepsini teker teker fiyatını söyleyerek göstereceğim. 4 adet tanesi 30 TL'den bu şekilde şeffaf yapışkanlı ve simli not kağıtları. Tanesi 25 TL'den şu şekilde sevimli yapışkanlı not kağıtları bunlar da. Bu sene gerçekten BİM'in yapışkanlı not kağıtlarını çok sevdim. Ama şöyle bir şey oldu. Ben bunu direkt yapışkanlı kağıt diye aldım. Ama şeffafmış. Çok yıkıldım ama olsun. Önümüzdeki 4 sene boyunca, yani 4 sene okulum sürmeyecek ama 4 sene boyunca bunları kullanacağım. Şöyle Şöyle tanesi 20 TL'den 3 adet pastel renkli fosforlu kalem aldım. Gerçekten Studi'nin kalemlerini kullanıyorum ve asla bitmiyorlar. Bu benim için çok güzel bir alışveriş oldu. Böyle gözüküyorlar. Son olarak 14 TL'ye bu şekilde kalpli bir kalem aldım. Bakın şimdi. Çıkartamadım. Bu şekilde çıkıyor. Böyle. Şuna bakın. Benim alışverişim bu kadardı dostlarım. O kadar memnunum ki alışverişimden. BİM'e buradan çok teşekkür ederim. Böyle güzel ürünler getirdiği için. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Beni TikTok'tan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.